Haydarpaşa Garı.
İşte Haydarpaşa
Kaç.
yazıyoruz. İşte hatunların indiği yer. Biz gideceğiz mi daha?
Malka köy içeriz. Gelmedim daha amına.
İşte hatunlar inecek.
Sen ne zaman geldin oğlum Haydarpaşa'ya?
Ben size göstereceğim şimdi, durun. Zoomladığım zaman görürsünüz ha. De bak. Bak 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 bak. Bak bak bak.
Diyorlar bir hoca çok Castello. Ana ilk defa gördüm Castello hocasıyla.
Aa, bir tane daha.
Oğlum şarjı bitecek makinenin, sokacağım senin işine. Ay o saat çektin mi?
Dur, çekmedim daha. İşte bakın şuradaki saat. Görüyorsunuz değil mi? Hiçbir şey fotomontaj değil. Her şey hakiki. Bakın kule.
Ulan oğlum Allah be.
Martı'yı gördün değil mi? Şahin, Martı'yı gördün mü?
Ufuk şeyleri salla oğlum.
Ha, bayrak, Türk bayrağı. Tırı, tırı. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen o sancak, gerisini bilmiyorum.
Söyleme.
İşte Kelaynak. Kelaynak gidiyor. Kelaynak gidiyor. Kelaynak gidiyor. Ve işte oturan kadınlar. Bir tane karı geliyor ama şişman biraz. Durun.
Biraz karayım orayı ya. Boş ver oğlum şarjı.
Bak. Oy pembeli pembeli pembeli.
Ahmet Ak da olacak.
Gönül istiyor bu seni seni. İşte gemi kalkmak üzere. Bak İdo yazıyor adamın arkasında. Siz göremezsiniz ama ben görüyorum. Uf, işte hatun geliyor, hatun hatun. <laughs> İşte durun, bu anı çekmek istiyorum. Bak altında yeşil bir şey, botları var, gözlük var. Aha geriye döndü. Bir şeyler söylüyor. Sevgilisiyle konuşuyor herhalde. Ah be, tüh, kaçırdık. Karı geri dönüyor. Karı geri döndü. İşte adam da işini görevini yapıyor.
İsmail Akif abi.
Selamünaleyküm abi. Ve aleykümselam. İşte bak bayrak. Baban da böyle bayrak yok senin.
Ulan Ömer.
Nasıl durduruluyor lan bu?
Dur dur bekle, durdurma. Ver ver biraz hemen çekeyim.
İşte Naim abiye verdik görev.
Cemile ablanın çocuğudur bu. Çok çakaldır. Gözlüklü mözlüklü ama gözünün altında yatan planların düşüncesini hayal bile edemezsiniz. Al acı beni çek, beni çek, acı beni çek, acı.
İşte bu gördüğünüz papaz Naim. Gulyabani.
Ben sana gözlük dememiştim ama acıların çocuğu olmak üzere.
<laughs> Kendisi milleti korkutup korkutup durur. Gulyabanilik yapar.
İsa abinin çocuğusun sen de. Ben bir şey dedim mi?
Aha!
Cemile ablanın
Bunu kaçırmam.
çocuğusun sen.
Durun hatun. İşte yavaş yavaş gidiyor bak. Bu sefer işte bakın. Haydarpaşa Garı burası. Saati çekelim. Görüyor musun saati?
Hazırlanmıştır.
Bu video Kaynarcalılar için hazırlanmış, öyle diyor göt veren.
Mesela Doberman var bir.
Şuradan durduruluyor değil mi?
Durdurma. Doberman var bir. Tayuk var iki, Habib'in çocuğuydu kısacası. Bizim Ufuk var. Kaynarcalı Ufuk. Gözlük var.
Deli olan.
naimreis@hotmail.com var.
Onur @kaynarca.aşk var.
Beni ekleyin.
Beni ekleyin kızlar.
Naim Reis bitişik olmak üzere.
Kızlara.
Ekleyin naimreis@hotmail.com. Teşekkür ederim.
İşte bu da yanlardan. Bu da böyle işte bir boklar yapıyor.
Yani kim var başka mahalleden? Sayalım oğlum, ayıp olmasın. Çakmak var, çakmak. Koca götlü Fırat var. Mesela Ranger Şahin diye geçer.
Aha martı. Bak yap yakından götünü bile gösteriyorum size. Birazcık da Kadıköy'e doğru çekeriz, tamam mı dörtçüler? Haydarpaşa'da işi bitiriyoruz.
Dur dur.